Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Hamdolsun. Selamlar, saygılar. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Ve bize çok bugün önemli ve ciddi konularla geldiniz hocam.
Evet, evet, evet.
Bir program öncesi bir konuştuk, sanki geliyor gelmekte olan dediniz.
<laughs> Evet, geliyor.
Bir hastanız da olmuş, hatta bununla ilgili bize görüntü gönderdiniz.
Evet, evet.
Hocam var mı şu anda Türkiye'de maymun çiçeği hastalığı?
Bunu bir buçuk saat önce vatandaş ellerini, kollarını resmini çekmiş, göndermiş.
Evet hocam.
Maymun, maymun çiçek hastalığı yakalanmış. Bu nedir, ne yapacağım diyor. Panik olmuş.
Eyvah.
Panik olacak bir şey yok. Aslında maymun çiçek hastalığı yeni bir şey değil. iki bin, e, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ortaya çıkmış. Daha sonra Nijerya'da. Şimdi de eski ara ara Afrika'da Sahara altı ülkelerine, Sierra Leone, Gana vesaire buralarda çıkan bir hastalık. Fakat bu Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de, dünyanın başka yerlerinde gözükmedi. Böyle hızla yayılmasının sebebi var. Sebebi nedir?
Ne hocam?
Bunu Bill Gates ve diğer küreselciler Münih'te bir toplantı yaptılar. Dünya Sağlık Örgütü falan. Bundan Mayıs iki bin yirmi bir'de, bir yıl önce.
Hı hı.
Korona bitecek, maymun çiçek hastalığı başlayacak dediler.
Başlayacaktı.
Başla, başladı. Tahminlere göre onların söylediği. Diyorlar ki efendim şu kadar ülkeye yayılacak, milyonlarca insanın bulaşacak, bir buçuk iki milyon insan Mayıs'ta ölecek, tekrar kapanma olacak falan filan.
Hı hı.
Ama bu sıradan bir maymun çiçek hastalığı değil. Muhtemelen virüsün D N A'sı, R N A'sıyla oynadılar.
Yani bu aslında laboratuvarda oynanılan bir hastalık mı olacak yine hocam?
Laboratuvarda yani, yoksa öyle hızlı yayılan tehlikeli bir maymun çiçek hastalığı öyle tehlikeli bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlara, maymunlara, maymunlar insanlara yani böyle bulaşıyor tükrükle, havayla, teneffüsle, onunla bununla bulaşan bir şey değil. Öyle, öyle, öyle bir basit bir hastalık değil, hızlı yayılan bir şey değil.
Değil, evet.
Yani yeni bir virüs de değil. Bu virüs milattan önce dört bin yılından beri olduğu söyleniyor. Var Afrika'da. Ara ara salgın oluyor ama sadece Afrika'nın belli bölgelerinde. Şimdi birdenbire bütün dünyayı yavaş yavaş sarması çok enteresan. İşte bize de bir genç elini resimlerini,
Evet, onunla ilgili de bir görüntülerimiz vardı arkadaşlar. Onları da alalım ekrana.
elini resmini çekmiş göndermiş.
Evet hocam.
Korkuyor, panik olacak.
Herkes de aynı şekilde mi hocam olacak? Yani görüntüler çok kötü.
Çok kötü, evet, yani böyle sil gibi siyahımsı, nokta nokta, içerisi, içerisi su toplamış, kabarcıklı, e, kötü bir rahatsızlık.
Evet. Sanki içi de böyle su, değil mi? Su toplamış gibi hocam. Evet. Hı hı.
Kaşımamak gerekir. Şimdi biz zaten bunu bir ay önce sizin televizyonda söylemiştim.
Hı hı.
Ee, küreselciler üç türlü hastalık yaymak için plan kurmuşlar. Bir, kuş gribi hastalığı.
Evet.
Bu Kanada'da başladı. bir milyon yedi yüz bin Tavuk, ördek vesaire vesaire tarih, yok, burada gördüğünüz gibi işte bu resmi gönderdi beyefendi.
Evet, şu an ekranda görüyoruz hocam. Çok kötü bir görüntü.
Ne olacak benim halim diyor. Acil hastaneye gitmesi lazım tabii.
Evet hocam. Sonrasında.
Tahlil vesaire yaptırması gerekir ama maymun çiçek hastalığı olduğu ortada gözüküyor.
Hı hı. Peki sonrasında kalıcı bir iz bırakır mı hocam? Ya da başka hastalıklara yol, yol açar mı?
Şimdi biz bununla ilgili çalışma yaptık zaten.
Hı hı. Evet.
Yıllardır üzerine duruyoruz. Dünyada ilk ve tek bir ürün ürettik. Benzeri olmayan. İyot aslında doğal antibiyotik, her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği.
Evet.
İyot yüz yıl önce keşfedildi. O biz çok büyük buluş yaptık. Artık bakteri, virüs ve mantar insan için tehlike değil dediler.
Hı hı.
Çünkü bu hem tiroid bezini çalıştırıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem de her türlü mikrobu yok ediyor. Fakat baktılar ki eczanelerde eğer bu böyle ucuz, basit satılırsa kimyasal ilaç kalmayacak. Bütün eczanenin yarısı boşalacak. Ee, ya şöyle kötü olabilir, böyle kötü olabilir dediler vesaire vesaire dedikodu yaptılar. Biz bunu geliştirdik, değiştirdik iyotu.
Evet hocam.
M S M, metil sülfonul metan. Bu zaten kendisi doğal antibiyotik, her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonları önler. Metil sülfonul metan. Artı iyot, artı potasyum iyodür içerir. Bu kana karıştığı zaman insan vücudunda T hücresi, B hücresi, makrofaj bütün sistemi harekete geçirir.
Evet.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Mesela makrofaj.
Nedir hocam?
Makrofaj insan kanında dolaşan bir hücre. Hücreler arasında, hücre içerisinde, hücre dışında uzay gemisi gibi. Aynı bu kalemun gibi, bu kalemun nasıl bir böceği yakalamak için dilini çıkarıyor şak diye.
Evet.
O böceği alıyor, yutuyor, yer. Bu da sanki milyonlarca gözü varmış gibi binlerce kolu var. Sümüksü, jölemsi kolları atıyor böyle şak.
Hı hı.
Kol değil de plastik gibi, sümük gibi bir madde.
Evet.
Yakaladığı bakteri, virüs, o mantarı yiyor. Yakalayamadığı bakteri, virüs, o mantara Y şeklinde, T şeklinde antikor fırlatıyor. Saplandığı zaman bu Y şeklinde, T şeklinde antikor, o mikrop ölüyor. Çok uzaktaki mikroba ise oksijeni parçalayarak e, böyle füze gibi raket ateşleme yapıyor. Bora füzesi gibi ateşleme yapıyor. Her türlü mikrop öldürüyor. Fakat bunun çalışma sistemi biraz yavaş. Yani yanlış beslenmekten, sağlıksız yaşamaktan vesaire vesaire full tempo ile çalışmıyor. Yüzde beş, yüzde on tempo ile çalışıyor. Beta glukan diye özel bir kapsül ürettik biz. Beta glukan Kilidi açan anahtar gibi.
Evet hocam. Hı hı.
Bunun noktası var makrofajın. O noktaya şak diye yapışıyor, çeviriyor. Yani bir çocuk çocuğun için oyuncak aldınız, pili bitti.
Evet.
Robot aldınız, pili bitti. Durdu. Ne lazım? Pil lazım. Bu da aynı pil gibi beta glukan makrofaja geldiği zaman hemen ona noktası var, oraya giriyor, anahtarı çeviriyor, harekete geçiriyor.
Hımm.
Beta glukanın birçok türevi var. Arpadan, yulaftan elde edilen türü var, ekmek mayasından elde edilen türü var. Ekmek mayasından elde edilen beta glukan var. Arpadan, yulaftan elde edilen beta glukan var. Aslan yelesi mantarı,
Hepsinin farklı farklı aslında.
shiitake mantarı.
Hı hı.
Ee, biz de çok özel bir beta glukan ürettik.
Evet.
Bütün bağışıklık sistemini harekete geçiriyor. Maitake mantarı. Maitake mantarı
Çok değerli bir mantar değil mi hocam? Onu çok fazla duyuyoruz aslında.
Türkiye'de ilk ben ürettim.
Evet.
Kansere karşı kullanılır. Japonya'da yüz beş klinik araştırması etkisi ispatlanmış. Çin'de dört yüz klinik araştırması. Avrupalı, Amerikalı bunlar ne yapıyor diye bakıyorlardı. Çünkü her her tür kanser hastalığında kullanılıyor Japonya'da. Yazılı yani reçeteli. Avrupa'da, Amerika'da da bununla ilgili çalışmalar oldu. Onlar da baktılar, gördüler gerçekten kansere karşı etkili. Avrupa'da, Amerika'da da üretiliyor şimdi. Öyle beta glukan ürettik. Bu sistemi sadece makrofajı değil, bütün sistemi harekete geçiriyor. Çalıştırıyor. Hangi virüs, hangi bakteri, hangi mantar sorun değil. Önemli olan kişinin bağışıklık sistemini güçlendirmesi.
Güçlendirmek, evet.
Bir ara mesela domuz gribi geldi. Dediler ki şu kadar milyon insan ölecek, şöyle olacak, böyle olacak.
Evet.
Ne oldu? Millet durup dururken kırk iki milyon aşı geldi Türkiye'ye.
Hı hı.
Herkes aşı sırasına, kuyruğuna girdi. Fakat birdenbire virüs bitti gitti. <laughs> Vatandaş bağışıklık kazandı. Bağışıklığı çok çok düşük olan ağır hasta birkaç kişi de bulaştı. Başka yok.
Aynı aslında bu Covid'de yaşadığımız gibi değil mi hocam?
Evet, aynen.
Bağışıklığı güçlü olan kurtuldu, evet.
Covid'de de her hastaya Covid damgası vurdular.
Hı hı. Aşılı olan, evet.
Covid, Covid ya başka hastalık.
Hı hı.
Afrika'da, Tanzanya'da birkaç ülkede Cumhurbaşkanı adam e, motor yağı göndermiş, araba yağı, bitki yağı, insan kılı, tığ, kıl, tüy, her şeyi sebze, meyve göndermiş. Hepsine Covid, Covid var demişler. Hiç olmayan adam bunu açıklama yapınca Cumhurbaşkanı Afrika'da adamı bir gün sonra yallah gönderdiler, öldürdüler. Yani küreselciler yapıyor bütün bunu.
Ya. Evet.
Amaçları ne? İnsanlara panik, panik, panik yapıp insanlara çift, çift takmak.
Aslında bir nevi de algı yaratmak değil mi hocam? Evet.
Çift. Şimdi G beş, G beş beş G çıkacak diyoruz da altı G var, o daha tehlikeli.
Hıı. Evet.
altı G olduğu zaman zaten cep telefonuna gerek kalmayacak. iki bin otuz yıllarında insanlar her tarafında alıcı verici olacak zaten.
Evet.
Bu aşıların içerisinde grafen var. Grafen takacaklar. Anten gibi olacağız yani.
Ay hocam.
Karşısında konuşacağız.
Robotlaşmaya doğru gidiyoruz o zaman yani. Bunu mu diyelim hocam?
İlk grafeni ben ürettim Türkiye'de ama bunun makinesi milyon dolar olduğu için Japonya'dan getiremedik.
Evet. Hı hı.
Bunu da Bulgaristan'dan gelen bir Türk vasıtasıyla, o çok büyük bir alimdi.
Hı hı.
Sahip çıkmadılar. Neyse adam Karaman'da öldü gitti. Adresi falan vermiyordu. Bir yere kayıt olmuyordu. Neyse. Şimdi biz burada metil sulfonul metan içerir. Bu mesela diyelim ki orada resimde gözüktüğü gibi vatandaş maymun maymun çiçeği hastalığına yakalandı.
Yani maymun çiçeği hastalığında hocam kullanabiliyoruz iyotu.
Bundan birkaç damla sürüyor. Doğal antibiyotik.
Hı hı.
İki dakika bekledikten sonra kuruyor. Kuruduktan sonra Orme İ Y T. Bunu geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Önce ormus gümüş kullanıyorduk her türlü viral enfeksiyona.
Hı hı. Evet hocam.
Burada hem gümüş var, hem altın var, hem iyot var, hem selenyum var. Daha da geliştirdik. Tedbir amaçlı bu rahatsızlık ortaya çıkarsa hem tiroid için hem her türlü hastalığa karşı birkaç damla bu sil gibi olan noktalara sürdüğü zaman zaten kurutur.
Hı hı. Evet.
Birkaç günde yok eder. Problem değil. Yani panik olacak, problem olacak bir şey değil. Onlar ne kadar değiştirirse, dönüştürürse, D N A'sıyla uğraşırsa virüsün, uğraşsın fark etmez. Virüs virüstür. D N A'sını değiştir.
Peki ölümcülü, hani ölümcül bir hastalığa falan yol açmayacak o zaman, öyle mi hocam?
Aslında Afrika'da birçok insan her yıl yakalanıyor.
Hı hı.
Çok nadirdir ölüm vakası. Çok nadir.
Hı hı.
Bağışıklık sistemi düşmüşse, çökmüşse, zaten hastaysa belki. Ama bu yeni çıkan rahatsızlık birdenbire bütün dünyada, birçok ülkede, Avrupa'da, Amerika'da görülmesinin sebebi artık bu normal bildiğimiz maymun çiçek hastalığının virüsü değil. Yani oynanmış.
Oynanmış, evet.
Bunun Sağlık Bakanlığı hemen tedbirini alması. Eskiden çiçek hastalığına karşı aşı vardı. Su çiçeğine karşı aşı vardı.
Tabii bebeklikten yapılıyordu hocam. Evet, doğru.
Aşı üreten Hıfzı Sıha vardı.
Evet.
Ta Abdülhamit Han zamanında Türkiye her türlü aşıya karşı köpek aşı, <laughs> kuduz aşısıydı, yok efendim.
Hı hı. Kuduz aşısı.
Hep bir sürü aşı üretmişti.
Hepatit aşısı. Evet.
Bu aşılar ne oldu? Küreselciler mi istedi, o mu istedi, bu mu istedi, şu mu istedi, ne olduysa kapandı. Aşı üreten Hıfzı Sıha merkezleri kapandı.
Kapandı, evet.
Ya olacak iş mi bu? Şimdi ne oldu? Şimdi mesela çiçek aşısı sadece Amerika'da, Rusya'da var. Allah korusun salgın olursa ne olacak? Bakıp kalacağız böyle.
Maddi durumu çok çok iyi olan, müsait olan büyük firmaların hemen acil aşı üretmesi gerekir.
Hı hı. Gerekiyor.
Çiçek aşısı, su çiçeği aşısı, maymun çiçeği aşısı.
Peki hocam size gelen bugünkü ekranda görmüş olduğumuz hastanız yani Türkiye'de başka bir şehirde mi yoksa İstanbul'da mı yaşıyor?
Ha, İstanbul'da. Burada evet.
İstanbul'da yaşıyor. Hı hı. Çocuklarda da görülmeye başlar mı hocam? Aynı şekilde.
Bağışıklık sistemi güçlüyse hiç sorun değil. Önemli olan bağışıklık sistemini.
Değil, evet. Hı hı.
Mesela <clears throat> nötrofil.
Nedir hocam?
At nalı şeklinde bir hücre.
Evet.
İnsan kanında dolaşır hücreler arasında.
Hı hı.
Bu normal suyu süper elektrikli suya dönüştürür. Bir, elektrik yükler iki. Vücuda giren her türlü bakteri, virüs ve mantarı saniyede yok eder. Biz bunun hipoklor diye suyunu ürettik. İçiyorsun, dezenfektan, elini yüzünü yıkıyorsun vesaire. Yani hiç sorun değil. Ekstra ürettik ama gerek yok. İnsan vücudu zaten bunu üretiyor. Nötrofil. İnsan sağlıklı beslenirse, kim sağlıklı besleniyor? Hiç kimse. Bugün herkes cips, jelibon, kek, gofret, çikolata, abur cubur.
Hiç kimse maalesef, evet. Hazır gıdalar.
Ee, yok efendim kolaydı, fast food'tu.
Evet.
Ne oldu? Vitamin yok, mineral yok, enzim yok. Peki T hücresi, B hücresi, makrofaj vesaire bunları vücut kemik iliği nasıl üretecek? Karaciğer nasıl üretecek? Nasıl üretecek? Sistem sistem yok. Sistem çöktü. Vitamin, mineral, enzim gelmiyor.
Evet.
Gelmezse nasıl üretim olacak? Olmaz.
Peki bu durumda siz hangi ürününüzü öneriyorsunuz hocam?
Beta glukan bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hı hı.
Kara halile Pakistan, Hindistan, Bangladeş gibi ülkelerde yetişir. Biz onun kapsülünü ürettik. Her türlü viral enfeksiyona karşı etkili. Her türlü. Kara halile. Laden gülü Türkiye'de yetişir. Türkiye'nin Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinde. Bu Ebola virüsüne karşı etkili. Lyme hastalığına karşı etkili. H I V virüsüne karşı etkili. Her türlü viral enfeksiyona.
En ciddi hastalıklarda etkili, evet hocam.
Mesela New York'ta Profesör Doktor Giovanni iki yüz AIDS hastasını laden gülle tedavi etmiş.
Hı hı.
Bunların hepsi belge, bilgi, klinik araştırması var. İsteyenlere bakabilir. PubMed'de var. Google'da var. Profesör Doktor Giovanni AIDS hastalarını tedavi etmiş. Aslan yelesi yine aynı şekilde her türlü viral enfeksiyona karşı etkili. Neden aslan yelesi etkili? Çünkü aslan yelesinin birleşiminde çok yüksek oranda beta glukanın çeşitli alt türevleri var. Beta glukan olursa sistem full tempo ile çalışır. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri. Şimdi ne yapıyor? Yiyor, içiyor, yatıyor, antrenman yapıyor.
Evet hocam.
Hazırlıyor. Hazırlık. Yunanistan bir delilik yaptı diyelim ki. Türkiye'de o dedi ne oldu? Füzeleri, uçakları, raketleri gönderdi. Seferberlik ilan etti.
E, yedi gün yirmi dört saatte Selanik'e kadar Türk ordusu girdi. <laughs> Bir hareket oluyor, değil mi?
Evet.
Ortada bir hareket oluyor. O zaman seferberlik, bağışıklık sistemi full harekete geçiyor asker. Bağışıklık sisteminde full harekete geçiren nedir? Seferberlik ilan eden beta glukan.
Hmm.
Biz bunun tedbirini aldık, geliştirdik. Aslan yelesi mantarı beta glukan içerir, maitake mantarı beta glukan içerir, shiitake mantarı beta glukan yüksek oranda. Biz hepsini beta glukan diye bir ürün ürettik. Artı,
Hepsini bir arada topladınız aslında değil mi hocam?
evet, evet, evet. Ayrı ayrı kapsülleri var ama ekstra bu rahatsızlığa karşı özel bir formül geliştirdik. Problem değil. Önemli olan bağışıklık sistemini güçlendirmek.
Güçlendirmek.
Kaç yaşında olursa olsun. Hiç sorun değil.
Evet.
Bağışıklık sistemimiz yanlış beslenmeden dolayı zayıflamışlar. Mesela insanlar günümüzde sarımsak soğan tüketmiyor. Neden? Ay kokuyor, vay kokuyor. <laughs> Herkes kokudan kaçıyor.
Evet hocam.
Oysa sarımsak ve soğan birleşiminde sistein türevleri, yüzlerce alt türev var sistein. Sistein glutatiyonun ham maddesi. Karaciğer glutatyon üretebilmesi için bir, glutamat gerekir. İki, glizin gerekir. Üç, sistein gerekir. Glutamatla glizini karaciğer kendisi üretiyor. Fakat sisteini zepseden, meyveden almak gerekir.
Alması gerekiyor.
En çok sarımsakta, soğanda var sistein. Sarımsak, soğan yemediniz, glutatyon karaciğer nasıl üretecek?
Evet.
Glutatyon olmasa vücut temizlenmez.
Hı hı.
Çöplüğe döner. Ölü hücreler, ölü bakteriler, yağ artıkları, protein artıkları, serbest radikaller, serbest radikaller R O S denir. Reaktif oksidatif, oksidatif stres. Yani vücudumuz paslanmış gibi. Demir nasıl paslanır?
Hı hı.
İnsan vücudu böyle yavaş yavaş paslanıyor. Serbest radikaller. Tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşürken sobada yakılan odun veya kömür gibi düşünün. Artık madde ne çıkar? Kül çıkar, gaz çıkar. Lodos esti mi vatandaş kötü kömür kullandı mı zehirlenir. Çünkü gaz gitmez, aşağıda vatandaşı zehirler.
Evet.
Mitokondrinde yakılan glikoz veya yağlar nedeniyle serbest radikaller ortaya çıkar.
Hı hı.
Hidroksitler, peroksitler, efendim süperoksijen anyonu, nitroksitler, serbest radikaller günde iki trilyon D N A kırılmasına sebep olur. iki trilyon. Antioksidan, yani serbest radikalleri yok eden maddelere antioksidan denir.
Hı hı.
Zot, süperoksijen, süperoksijen dismutaz, süperoksit dismutaz. Bu olmasa vücut temizlenemez. Katalaz, bu antioksidan, en güçlü antioksidan. Bunu vücudumuz üretir. Bu olmazsa vücut temizlenemez. Glutatyon, C vitamini, E vitamini vesaire vesaire.
E nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak? Dışarıdan bunları besinlerle alması gerekiyor.
Ya işte sarımsak, soğan bol bol yemek lazım.
O da yok. Bol bol yemek gerekiyor.
<laughs> Bağışıklık sistemini güçlendirmek lazım.
Evet. Doğal antibiyotik zaten değil mi hocam?
Evet, moringa kullanmak lazım.
Evet.
Spirulina kullanmak lazım.
Moringa.
Chlorella kullanmak lazım.
Hı hı.
Spirulina, moringa, chlorella. Bunlar çok önemli. Mesela spirulina bir gramı beş kilo zepse ve meyveye bedel. Aklınıza gelen bütün vitaminler, mineraller, enzimler içerir. Buna uzaylı gıdası denir.
İçeriğinde mevcut.
Uzaya gidenler yanlarında tencere, tava, et, balık, tavuk, yumurta götüremiyor.
Neden hocam? Evet.
Zaten imkanı yok.
Evet.
Yeri yok. Ne getiriyor? Spirulina su. Uzaya sadece spirulina su gönderiyor. Spirulina'nın içerisinde anne sütüne eşdeğer bütün vitaminler, mineraller, enzimler var. Yani balıkların annesi mi var? Yok. Neyle beslenir?
Hı hı.
Spirulina ile beslenir. Her şey var içerisinde.
Yani dışarıdan yemek yemeden, besin almadan da sadece spirulina bu işi halledebiliyorlar.
Spirulina, moringa, chlorella, beta glukan.
Hı hı.
Yani bağışıklık sistemini güçlendirmek, sağlıklı beslemek lazım.
Hı hı.
Biz mesela köyde yaşarken ne yiyorduk? Et, balık, tavuk yiyecek halimiz yok. Köyde ne yiyorsun? Fakir fukara biraz işte kuru fasulye, nohut, mercimek, efendim pilav ama sarımsak, soğan olurdu her gün.
Evet.
Devamlı olurdu.
Evet.
Yani neden, nereden nereye geliyor? Atasından öğrenmiş, atasından öğrenmiş. Türk tarihi, Türk kültürü. Türk kültürü, Türk tarihi çok eski. Dünyanın en eski medeniyetini biz kurmuşuz. Türkmenistan'ın başkenti Aş, Aşkabat'a yakın bir şehir buldular. Kumlar altında kalmış Anev diye.
Hı hı.
Milattan önce on altı bin yılında diğer milletler hayvanlarla ahırda yaşarken bizimkiler tarımla uğraşmış, hayvancılıkla uğraşmış, tekstille uğraşmış, yoğurt yapmış, sirke yapmış, giyim kuşam, altın, altından adam elbise yapmış, altından.
Hı hı. Ha, tabii her şeyi de en doğalından üretmişler.
Altın elbiseli adam. Prenses ölün, prens ölünce, genç yaşta ölünce onun için altın işlemişler, iğneyle, iplikle altından elbise yapmışlar. Yani milattan önce kaç bin yılında.
Evet hocam.
Ama biz hep başkalarına özenti duyan bir milletiz. Bir Almanlara aşık oluruz, bir İngiliz'e hayran oluruz, bir Amerikan hayran oluruz, bir Rus hayranı, bir Moğol hayranı.
Hı hı.
Böyle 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 ne oldu? E, zayıflıyoruz. Kendi özümüze dönersek sorun yok. Bizim tarihimizde her şey var.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz hocam.
Kültürümüz çok büyük, çok derin.
Evet hocam, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ben hemen şunları da sormak istiyorum. Çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktiflik hocam.
Aa, çok güzel.
Hangi ürünleri tavsiye edersiniz?
Şimdi bununla ilgili çok güzel bir çalışmamız var. Üzerlik,
Bu bizim bildiğimiz üzerlik otu deriz hocam. O mudur?
biz nazar otu dediniz, üzerlik dediniz ve ormuskolt.
Evet evet doğru. Hı hı.
Üzerlik ve ormuskolt. Şimdi ormuskolt bu altın içerir ama altın Molekül yapısı sudan daha düşük.
Hı.
Su en az beş altı molekül bir araya gelerek su damlacı su oluşturur. Bu ise tek başına. Yani burada atom, altının atomik hali, atomik boyutta. Ne demek?
En minimal mi hocam?
Pikometre.
Evet.
Yani hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdek, çekirdek çekirdeğine, kromozonu, kromozona D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit, element, elemente kadar uğraşır.
Evet. Hı hı.
Kişi yanlış besleniyorsa, abur cubur gıdalar vesaire vesaire, yani insanlar en büyük yanlış beslenmesi alüminyum. Hala alüminyum kullananlar var. Bazı restoranlardan alo diyorsun, şunu şunu ısmarlıyorsun, geliyor alüminyum kapla.
Evet hocam, maalesef. Evet.
Alüminyum gıdaya geçerse kana karışır, beyne gider.
Hı.
Beyin bitti. Yavaş yavaş beyin ölür.
Evet.
Alzheimer hastalarının beynini incelediğinde o çok yoğun alüminyum. Tüketmiş olduğu gıdalardan alüminyum. Ağır metaller iki gruba ayrılır. Soy metaller çok çok faydalı ve zehirli metaller.
Hı hı.
Civa, kadmiyum, kurşun, nikel ve hafif metallerden alüminyum. Bunlar tehlikeli. Bu soy metaller kullanmasını bilirsen çok faydalı. Ee, altın, paladyum, rotyum, gümüş bunlar faydalı.
Hı hı. En değerli elementler var içinde.
Diğerleri tehlikeli.
Evet hocam.
Ama kullanmasını bilmek lazım.
Evet. Hı hı.
Diğerleri tehlikeli, bunlar faydalı. Hazır gıdalardan e, alüminyum alıyoruz, nikel alıyoruz, kurşun alıyoruz.
Hı hı.
Zehirleniyor. Civa. Aşıların içerisinde civa var.
Evet.
Timeresal güya koruyucu madde dedikleri timeresal katıyorlar. Otistik çocukların sayısının çok artması üzerine Amerika'da bin dokuz yüz seksen dokuzdan iki bin üç yılına kadar yüz bin çocuk üzerinde araştırma yapıldı.
Evet hocam.
yüz bin çocuk üzerinde yapılan araştırma sonucunda otizmin sebebinin civa, aşıların içindeki civa olduğu anlaşıldı.
Cıva oldu.
Fakat bu araştırma hemen örtbas ettiler. Çünkü dava açılsa milyar dolar harcama ödemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Hepsi iflas ederdi. Amerikan, Avrupa şirketleri örtbas ettiler.
Evet.
O araştırma yapılan katılan herkese müdür, genel müdür falan filan milyon dolar verdiler.
Hı hı.
Konuyu örtbas ettiler. Yani otizmin sebebinin civa olduğu biliniyor zaten şimdi.
Cıva oldu.
Yani insanlarımız zaten zehirleniyor. Kimyasal ilaç kullanarak, aşı olarak vesaire.
Şimdi bütün aşılarda var mı hocam cıva?
Avrupa, Amerika, Japonya, Rusya, Avustralya doğal aşıya geçti.
Hı hı.
Timerisal içermeyen.
Hı.
Türkiye'deki aşıların içerisinde hala timerisal var. Yeni aşıya geçilmedi.
Var.
Herhalde geçilecek yakında bir gün inşallah. Bilmiyorum ne zaman geçilir. Ya, haberim yok. iki yüz tane videom var benim aşıyla ilgili. Usandım artık söylemekten ama bir gün birileri duyar da bir şeyler yapar inşallah. Bilmiyorum, haberim yok.
İnşallah hocam.
Şimdi a, Ormus Gold beyindeki civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum absorbe eder.
Şimdi çocuklar da evet hocam dikkat eksikliğinde. Hı hı.
Çünkü burada sadece altın yok. Bor var.
Hı.
Monoatomik halde. Bor, bor, alüminyumun zıttı bir element. Bor vücuda girince monoatomik halde tabii. Sıradan bir bor değil. Alüminyum defolur gider.
Bor vücuda girince beyinde kireçlenmeye sebep olan fazladan kalsiyum var. Beynin yapısını, dokusunu bozar. Kireci çözer. Burada çinko var. Çinko monoatomik halde. Çinko üç yüz çeşit enzimin oluşmasında, hormonun oluşmasında anahtar, kofaktör. Burada magnezyum var. dört yüz çeşit enzimin oluşmasında kofaktör. Kişide çinko ve magnezyum eksikliği olursa bir sürü sorun çıkar. Yani burada sadece altın yok. Bor var, çinko var, magnezyum var.
Birçok element var, evet.
Gümüş var, doğal antibiyotik.
Hı hı.
Ne yapıyor? Beyin temizlenir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir aile, on yaşında bir oğulları var. Okulda kavga yapıyor, anneyi babayı dinlemiyor, öğretmeni dinlemiyor.
Hiperaktif.
Eve geliyor, çantaya atıyor, sokağa gidiyor.
Hı hı.
Bunlar da zar zor bir tüp bebekti, oydu buydu, <laughs> zorla bir çocuk sahibi olmuşlar.
Evet.
El bebek, gül bebek. Neredeyse bir şey diyemiyorlar, korkuyorlar. Çocuk aman şöyle, aman böyle.
Hı hı.
Zaten anayı babayı hiç takmıyor. Aradılar beni, ne yapabiliriz? Sarı kantaron sakinleştirir, relax.
Hı.
Özellikle konuya odaklandırır. Ormus Gold beyni, bütün vücudu temizler. Dedi tamam hadi gönder, gönderdik. Altı hafta sonra beni aradı. Allah razı olsun hocam, ne oldu?
Ne mutlu hocam size, evet.
Dedi ki okuldan geliyor, yemeğini yiyor.
Hı hı. Kaç yaşında hocam çocuk bu arada?
on yaşında.
on yaşında.
Diyor ki sokağa çıkabilir miyim? Oynayabilir miyim? İşimi, görevimi yaptım. Okulda öğretmeni dinliyor. Arkadaşlar kavga yapmıyor. Tamamen değişti. Bambaşka bir insan oluyor.
Sizin ürünlerinizi kullanıp altı hafta sonra çocuk normale döndü diyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet hocam.
Burada bir beyefendi A V M'de çalışıyor. Müdür demiş ki, oğlum ne yapıyorsun sen? Yani bu yaptığın doğru bir şey değil. Her şeyi karıştırıyorsun. Kafa gidik senin. Yani doğru dürüst eksikleri bilmiyorsun, fazlalığını bilmiyorsun. Eskiden bilgisayar gibi çalışıyordu kafan. Şimdi gidik. Bu işler doğru değil. Yani ne yapıyorsan düzeltirsen düzelt kendin, yoksa bak gidersin demiş. Uyarmışlar. Alım satım görevlisi. Yani ne eksik ondan soruluyor. Dedik ya ne yapacağız? Sorun değil dedim. Ormus Gold var. Ginkgo. Konuya odaklandırır. Hafızayı güçlendirir.
Hmm.
Sarı kantaron. Ona özel ürünler verdik. Kullandı. Altı hafta sonra aradı beni, dedi ki beynim şimdi eskisinden daha iyi çalışıyor. Bilgisayar gibi şık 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 hepsini biliyorum. Başka bir vatandaş da altıncı katta çalışıyor. Büro.
Hı hı.
Bir gün bizim ürünleri kullanıyor. Ormus Gold. Arkadaşlarına demiş ki ya ben bir ses duyuyorum. Ne sesi duyuyorum? Bir motor sesi duyuyorum. <laughs> Deli misin demişler ya. Bura altıncı kat, burada motoruna gezer. Vallahi ben bir şey duyuyorum. Dur bakayım demiş. Bir test edeceğim, gideceğim. Beşinci kat iniyor, sesi duyuyor. Hı. Dördüncü kat, üçüncü kat, bir, birinci kat, zemin katı, bodrum katı iniyor ki kaloriferin motorunun sesi. Allah Allah, ben bunu eskiden, evet ben bunun sesi duymazdım.
Altıncı kattan orayı duydu hocam.
Nasıl duyuyorum?
Şimdi ben de bunu test ettim.
Hı hı.
Nasıl test ettim? Ormus Gold ürettiğimde
Hı hı.
yani benim ofisle karşıdaki ofisin arasında yol var. Koskoca Turgut Özal Caddesi. Tramvay, otobüs, bir sürü yol var. Çatı katında baktım eskiden orada bir yosun olduğunu fark etmiyordum. Yosun varmış.
Hımm.
Eskiden görmezdim. Yani dik, dikkat konuya odaklandırıyor.
Dikkat dağınıklığı işte yani. Evet, evet. Dikkat etmemişsiniz aslında.
Diyelim ki algılarınız beş bin, on bin katlıyor.
Hı hı.
Duyularınız belli bir oranda duyularınızı katlıyor. Hem görme, hem duyma, hem algılama, hem konuya odaklanma. Beyni temizlediği için. Mesela evinize hırsız girdi, Allah korusun diye her şeyi dağıttı.
Evet.
İnsan beyni de böyle. Gördüklerimiz her şeyi kayıt ediyor. Video gibi şak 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 şak. Yattığımız zaman bunları beyin önem sırasına göre gün içinde yaşadıklarını raflara diziyor şak şak şak. Hmm. Rüya o. Rüya görürken hepsini diziyor yerli yerince. Kişi rüya görmüyorsa beyin bitmiş demektir. <laughs> Hemen hemen Ormus Gold kullanması ki görmezse kötü.
Ya. Ve çoğu insan da göremez za göremez zaten hocam, evet. Çok fazla rüya göremiyor.
Yani artık temizleyemiyor, yerli yerine de, döşemiyor.
Hı hı.
Mesela herhangi bir düzenli bir ofise girdiğinizde ne görürsünüz? Her şey yerli yerine değişmiyor.
Evet.
Ormus Gold kullandığında beyindeki ortada hiçbir şey bırakmaz. Her şeyi yerli yerine yerleştirir. Herhangi bir konuya odaklanmak istediğinizde hiçbir sorun yaşamazsınız.
Evet.
Beyni temizler, aratır, kişiyi konuya odaklandırır. Hafızayı güçlendirir.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Önümüzdeki hafta farklı konularla tekrar sizlerle olacağız inşallah.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, İbrahim Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.